Ben sana sevmenin ne demek olduğunu öğrettim. Sen de bana senin sevmenin ne kadar yanlış olduğunu. Şimdi sırada gitmek var. Yüreğimde kalan emanet sevgini sana vererek hayatımdan çıkacağım. Ve nasıl girdiysem yalan gözlerine öyle akıp gideceğim. Birkaç damla gözyaşı ile birlikte yanaklarımdan süzülüp dudaklarımda son bulacağım. Hani her şeyin başladığı yerde. Şimdi sırada susmak var. Bu şiir bitince başlayacak sessizliğim. Bir daha duymayacaksın seni seviyorum sözünü. Bir başkasının söylediği en güzel söz bile titremez. Bundan sonra yüreğini ve hiçbir şeyin değerini kavrayamaz benliğin. Ben sustukça suskunluğum saklıdır. İhanetinin suçlusu olan dilinde, ben sustukça gülmeyecek senin yüzünde. Şimdi sırada susmak var. Şiir bitince başlayacak sessizliğim. Ve bir daha duymayacaksın seni seviyorum sözünü benden. Hani sana her şeyim dediğin, yanı yalanlarınla yaraladığın yerdeyim. Suskunluğum başlayacak ve sonrasında gülmek olacak sırada. Gözyaşlarıyla geçen yıllara inat gülmek, yağmurlarla yarışmaktan vazgeçmek. Ama ben sende unuttum gülüşü. Girişinde park olan şehirlerde kaldı tüm sevinçlerim. Çokça aşk, özlem, isyan var isyan. Ve gözyaşı, işte sana gençliğim. Oysa ki her güzeldi bir zaman. Adam gibi ağlamak bile koymuyordu. Bugünkü sahte gülüşler kadar şimdi sırada isyan var, isyan. Sonsuza dek diyen dillere, aşkın gücüyle aşılan yollara. Kollarımla beklerken ellerde gördüğüm sahte yüreklere ve bana hatırla diye bıraktığın geceleri.
İsyan nerede başlar bilir misin sen? Sevgiyle çarpan kalbin, ihanette durduğu yerde. Şimdi sırada maziyi gömmek var. Maziyi gömmek. Sonu hüsranla biten senelerin hepsi seninle yaşanmıştı. Mevsimlerin bile bir tadı yoktu. Sen bana sevdiren yüzündeki imkansızlıktı. Mutluluk mu? Uzun zamandır bana uğramadı. Çünkü uzaktaki bir şehrin tozlu kaldırımlarında kaldı. Şimdi sırada özlemek var. Özlemek, huzurla geçen yılları, yalansız dolansız tüm saflığınla, kollarımda uyandığın sabahları, terminallerde yaşanan burukluğu ve geceleri uyurken yanımda duran sıcaklığını özlemek. Bu sıcaklık şimdi resimlerin hatırlattığı anılarda saklı kaldı. Şimdi sırada unutmak var, unutmak. Yaşanan ya da yaşanmayan güzel günleri. Büyüsü bozuldu bu sevdanın. En iyisi kurutmak hayalleri. Ve bir daha kurmamak, düşünmemek geçmişi. Ve sürdürmemek yalan yüreğinde yarattığım hiçbir geleneği. Bir güzelliktin ama bittin. Uzun zaman önce yüreğimde yer eden, şimdilerde ise çirkin ruhunla birlikte kaybolup giden. Şimdi sırada teşekkür var sevgili, teşekkür. Sevgili olmayı başardığın zaman yaşattığım mutluluklar için, pınarlarımı kurutup başkasına ağlamamı engellediğin için, benliğimde yer eden anıları benimle yaşamayı tercih ettiğin için ve en önemlisi, bir dilim ekmeği ikiye böldüğün için. Aslında sana o kadar çok teşekkür borçluyum ki, o kadar çok teşekkür borçluyum ki. Acıları yüreğime kazıyıp mutluluğumu gölgeleyişin, çok sevdiğim şarkıları unutuşun, hep senin eserin. Teşekkürler sevgilim. Kalabalıklar ortasında yalnızlığı tattırdın. Bakamaz oldum uğruna kırdığım dostların yüzüne. Artık açmıyorum odamın penceresini. Güneşe olan utancımdan o çok sevdiğim rüzgar artık esmiyor, esmiyor şimdilerde. Sonbahar küstü, yapraklar eskisi kadar güzel sararmıyor. Oysa tek sırdaşımdı seni bana sevdiren Kasım yağmuru. Gençliğimi çöpe attım sayende ve yıktım beni ayakta tutan son umudumu. Teşekkürler sevgilim. Teşekkürler sevgilim. Son kez teşekkürler.
Şimdi herkes biliyor. Gözlerinin kahverengi, adının da kahvenin biri olduğunu.